Saat yedi buçuk. Ee, Eskişehir'den Bursa'ya doğru hareket etmiş durumdayız. Yolumuz yüz elli beş kilometre. Sabah saat yedi buçuk. Saat sabah yedi kırk beş Eskişehir'den çıkmış bulunuyoruz belediye sınırlarından. Önümüzde Bursa'ya doğru yaklaşık yüz elli kilometrelik bir yolcu, yolumuz var. Saat yedi elli. Bursa yüz kırk bir, Bozüyük otuz altı. Vallahi sabah çok güzel hava. Hava iyice ısınmadan gidebileceğimiz kadar gitmeye çalışacağız. Saat sekiz otuz altı Bilecik il sınırından içeri girmiş bulunuyoruz. Bozüyük yirmi üç, Bursa yüz yirmi sekiz. Şu an Bilecik sınırından içeri girmiş bulunuyoruz. Devam ediyoruz. Saat dokuz on dört, Bozüyük on beş, Bursa'ya yüz yirmi kilometremiz var. Ee, Eskişehir'den saat yedi buçukta çıkmıştık. Eskişehir otuz dört kilometre arkamızda kaldı. Ee, devam ediyoruz. Evet, e, Eskişehir Bozüyük arasında manzara fena olmamakla beraber iniş çıkış fazla. Yani e, yorucu olmaya başladı. Ama yokuş aşağılara da böyle keyifle gidiliyor. Evet, yokuş aşağı görüldüğü gibi elli iki elli üç gittikçe hızlanıyoruz. Ee, bisiklet olayının yokuş aşağı meselesi çok keyifli. Şu an elli altı kilometre bölü saatle gidiyoruz. elli yedi nokta sekiz. altmışa doğru yaklaşıyoruz. Evet, saat dokuz yirmi üç. Sağ tarafta çok güzel e, ayçiçeği tarlaları görüyoruz. Bozüyük'e yirmi beş otuz kilometre kaldı. Manzara gerçekten güzel. Hava sıcaklığı da iyi. Keyfim yerime geldi çok şükür. Saat dokuz otuz beş. Ee, şu an Bozüyük'e beş kilometre kaldı. Bursa'ya yüz on kilometre. Ee, Eskişehir kırk altı kilometre geride kaldı. Tam iki saatte buraya geldik. Devam ediyoruz. Evet, saat dokuz otuz altı. Eskişehir'den çıkalı iki saat altı dakika oldu. Bozüyük'e geldik. Bilecik Bozüyük. Ee, böyle güzel ağaçlar vesaire.
Devam ediyoruz. Evet, Bozüyük. Milletin makus kaderinin yenildiği yer. Burası gerçekten çok önemli çünkü İkinci İnönü Savaşı'ndaki zaferden sonra Mustafa Kemal Atatürk sizi orada yalnız düşman değil, milletin makus kaderini de yendiniz sözünü söylemiştir. Evet, saat dokuz elli iki. İnegöl elli dokuz, Bursa yüz beş kilometre var. Arkada gözüken yer. Şu an orayı geçtik. İnegöl'e ulaşınca inşallah bir İnegöl köfte yemeyi düşünüyoruz. Evet, Bozüyük'ü iki kilometre çıktıktan sonra hemen böyle bir yer olması gerçekten iyi. Şu arkadaşı da teessüf ediyoruz. Durduk yere korna çalıyor. Evet, saat on sıfır yedi. Eskişehir'den çıkalı iki saat otuz yedi dakika oldu. Bursa yüz bir, İnegöl elli beş. Devam ediyoruz. Evet, saat on kırk beş. Bozüyük'e doğru, Bozüyük'ü geçtik. Bir on beş kilometre kadar İnegöl'e doğru gidiyoruz. Yani arazi güzel, ağaçlık. Ancak eee ileride gözüktüğü gibi rampalar var. Şu anda da çıkıyoruz aslında. Devam ediyoruz. Evet, saat on bir on. İnegöl kırk dört, Bursa doksan. Yokuş aşağı devam ediyoruz. elli dört elli beş civarında. Manzara da çok güzel. Evet. Saat on bir on iki. Bursa İnegöl'e doğru güzel elli elli beşte gidiyoruz. Manzara güzel. Böyle korna çalan, selam veren arkadaşlar var. Keyifli. Evet değerli izleyenler, Bursa İnegöl'e doğru inerken manzarayı bir görmenizi istiyorum. Ya inanın çok güzel. Çam kokuları mest ediyor insanı. Çok rahatlatıyor. Yani gerçekten bisikletçilerin geçmesi gereken güzergahlardan birisi. Evet, saat on bir yirmi. Kokular. İnsanı mest eden kokular. Çok güzel. Oh, mis gibi. Allah süper, süper. Evet, saat on bir yirmi sekiz. İnegöl otuz dört, Bursa seksen kilometre kaldı. Ve Bursa il sınırından içeri giriyoruz. Devam ediyoruz.
Evet, altmış iki nokta dört kilometreyle gidiyoruz. İnegöl'e doğru yaklaşıyoruz. otuz kilometre kaldı. İnşallah kazasız belasız devam edeceğiz. Evet, e, İnegöl yirmi dört, Bursa yetmiş kilometre var. Mezit Vadisi'nden iniyoruz. Çok az pedal çevirdik son yirmi kilometreden beri. Devam ediyoruz. Saat on iki on, İnegöl on beş, Bursa altmış bir kilometre kaldı. Devam ediyoruz. on iki yirmi yedi, İnegöl yedi, Bursa elli üç kilometre var. Devam ediyoruz. Evet, Eskişehir'den yedi buçukta çıkmıştık. Saat on iki buçuk İnegöl'e geldik. Burada köfte, tabii yeni İnegöl'e gelince köfte yenmesi gerekir. Devam ediyoruz. İnegöl'e gelir de İnegöl köfte yemeden gidilmez. Burası Orhan Köfte. Ee, ben burada daha önce de yemiştim. Çok güzel. Tavsiye ediyorum. Saat on üç otuz beş. İnegöl'de bir köfte molası verdik. Bursa'ya da elli kilometre civarına kaldı. Evet, saat on üç kırk. Bursa'ya tahmin ettiğimizden daha az kalmış. otuz dokuz kilometre var. Devam ediyoruz. Manzaralar çok güzel. İnegöl'den çıktıktan beş on kilometre sonra hemen bir rampa başlıyor. yüzde yedi ve söylediklerine göre bayağı uzunmuş. Bundan sonra ama çok ciddi bir şey kalmıyormuş. Eskişehir'den eee İnegöl'e daha rahat geldik. Hep inişti çoğunlukla. Özellikle Bozüyük'ten on kilometre sonrasından itibaren. on dört yirmi beş yüzde yedilik bir eğimi üç kilometredir tırmanıyoruz. Bursa'ya otuz kilometre var. Ama şu ileride bitecek herhalde. Yokuş. Manzara süper. İnegöl'den sonrası buraya kadar bayağı sıkıntılı idi. Evet, bir üç kilometre daha ineceğiz. Biraz önce bir üç kilometre yüzde inmiştik. üç kilometre daha. Bursa yirmi beş kilometre kaldı bu arada. Bu yokuş çok iyi oldu. İki tane üç kilometre bizi rahatlattı. Bursa'ya gerçekten az kaldı. Evet, saat on beş sıfır sekiz Bursa'ya vardık. Eskişehir'den sabah yedi buçukta çıkmıştık. Dolayısıyla eee, toplam yol yüz altmış kilometre. yüz altmış kilometre yolu eee, yedi saat otuz sekiz dakikada kazası belasız çok şükür almış olduk.